Sert.
Sert doğru cevap. Çok basit düşünün.
Konser.
Konser doğru cevap. Bir de ne?
Yürütme. Yürütme.
Yürütme doğru cevap.
Başı tutmak.
Başı tutmak doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin son yarışmacısı Yasemin Hanım'la beraberiz. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Ne var ne yok?
İyi bir değişiklik yok. Ben kızlarımla <laughs> koşturmaya devam.
Tahmin ettiğim gibi. Aynen devam. Çok güzel. Peki bir tedirginliğiniz var mı?
Var.
Gerçekten
Vallahi patlayacağım gibi geliyor. <laughs>
Yasemin Hanım, bu Yiğit Bey'in ne gözü varmış ya.
Vallahi.
Ben böyle bir şey görmedim ha.
Umarım olmaz.
Vallahi olacak iş değil.
Vallahi korkuttu yani, bilmiyorum ama bir tık zor geldi.
Beni bile korkuttu. İnşallah benimle ilgili bir şey demiyordu. Başıma iş gelirse vallahi başına iş açarım onun.
Bilmiyorum, korktum ama bakacağız.
Korkmayın, korkmayın, korkmayın.
Vallahi heyecanı yenemedim şu an yani.
Durun bakalım ya, belki hallederiz. Yavaş yavaş başlayalım mı?
Sakinleşirim herhalde.
Size iyi geliyor yarışma.
Olur.
Tamam.
Olur olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Süleyman isminin halk ağzında kısaltılmış şekli.
Sülo.
Ne kadar ayıp şeyler bunlar ya.
İyi ki sizinki 3 harfli kısaltılıyormuş.
Hayır, peki siz Sülo dediniz mi kimseye?
Yok. Zaten Süleyman diye tanıdığım da yok.
Demediniz. Evet, Sülo.
Yok, evet.
Berbat bir seçim. İnşallah hiçbir Süleyman'ın adını Sülo demiyorsunuzdur. Sevgili Sülo severler. <laughs> Efendim dört harflerle devam ediyoruz. İkinci dört harfli kelimemiz. Bakalım nasıl sorduk. Bir iş veya sözde doğru biçim.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bir iş veya sözde doğru biçim.
Bir iş veya sözde doğru biçim. İşin doğrusu. İşin nokta noktası.
Püf noktası değil.
Değil.
Harf alayım.
Alın, alın efendim. E.
E.
Gerçeklik.
Aa.
Bir harf daha alın.
Evet alayım, çıkmayacak yani.
Aldık, çıkmayacak.
Yok.
Evet.
Esas.
Esas doğru cevap.
Bazen de çıkmıyor yani.
Evet ama doğru yerde harf aldınız. İkinci kelimelerde patladık biliyorsunuz.
Evet, bazen de çıkmıyor.
Efendim 5 harflilerdeyiz şu an. Tek kelime bir cevap istiyoruz sizden şu soruya. Davranışlarımıza yön veren, uyulması gereken ilke. Basit düşünün. Çok basit düşünün.
Şeye göre
Hay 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 hay. Nereye gittiniz bilmiyorum. Çok basit düşünün. Mesela bir yerdesiniz. Davranışlarınıza yön veren, uyulması gereken ilkeler var.
kural.
Buyurun.
Kural.
Kural doğru cevap.
En kötü Ahmet diyecektim yani. Herhalde kuralı bilirdiniz. 5 harflerle devam ediyoruz. Daha çok yöresel ağızlarda kullanılan ama bilinen bir sözcük diye umut ediyoruz sevgili izleyenler. Bakalım soruya. Halk arasında kaburga altı boşlukları için kullanılan bir sözcük.
Mide değil, boşluk, dalak orası değil.
Değil. Halk ağzında kullanılıyormuş gibi.
Böğür.
Böğür doğru cevap. Halk ağzı deyince çözüldü. Efendim alt harflerle devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Gelsin bakalım sorusu. Değişik türden hayvan veya bitkiden üremiş hayvan veya bitki
Çeşit,
gibi bir şey. Yani iki başka türden değil.
melez.
İşte ona başka bir şey diyoruz.
Harf alayım.
Fransızca kökenli harf verdik. İ. Otomobiller var böyle.
Modifiye.
Değil. Hayır hayır. Yeni çıktı. Yani yeni son bir... Ne?
Elektrik.
Aynı zamanda başka yakıtla da çalışıyorsa bir şey diyoruz ona.
Şarjlı. Dizel.
Hem elektrikli...
Elektrikli dizel. Hibrit.
Hibrit doğru cevap. <laughs> Çok çok hoştu. <laughs> İnlemez. Hibrit.
Şey, zorla çıkıyor.
<laughs> Ama çıksın da nasıl çıkıyorsa çıksın efendim. Alt harflerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Adını üretildiği bölgeden ve o bölgeye has bir keçiden alan ince sık bir tür yün.
M, yok o değil. <laughs> Markaya girer şimdi.
Değil.
Harf alayım.
Harf verelim. Ş. Hindistan'daki bir kentten alıyor ismini. Çok sıcak tutar. Çok da pahalı da bir şeydir.
Bir harf daha alayım mı?
Oğlum tabii.
Alayım bir harf daha.
Bir harf daha aldık.
Öf. Yok. Kaşmir.
Kaşmir doğru cevap. Yasemin Hanım 7 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi geliyor şimdi. Bakalım hangi soruyla geliyor. Mecazen bir kimsenin olayın veya durumun en hassas noktası anlamına gelen söz ne?
Can, can, can alıcı diyecektim.
Hayır, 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 hayır.
Kimsenin olayın veya durum en
Bir kimsenin olayın veya durumun en hassas noktası. Bak benim nokta noktama basma.
ince çizgi. Can, damarıma.
Hayır.
Damarıma basma.
Değil.
Sinirime dokunma.
Hayır. Bak benim nokta noktam kopmasın.
Kırmızı çizgi.
Hayır.
Kopmasın.
Evet. Sazlarda olur bu.
Bağlarım. Bağlarım.
Hayır.
Harf alayım.
Harf alın.
Benim.
İki kelime. Böyle televizyon programı vardı bu isimde.
Harf alayım bir tane daha.
Sazda ne olur efendim?
Tel.
Heh.
Bam teli.
Bam teli doğru cevap.
Yani
Dedim ama. Zorladı bir de gerildim beklemekten de.
şimdi 3100 puan çok iyi bir puan da 52 saniyeyi ne yapacak?
Çok düşündüm, çok gitti. Bayağı düşündüm çünkü.
Problem değil ama şu an bunu daha sıkı kullanmamız gerekiyor. O yüzden biraz daha, evet, size zahmet.
Asılayım.
Bakıyorum şöyle.
Ben de bakayım.
Size de göster, siz de buna bakın. <laughs> Aslında halledersiniz bence. Yani harfe ihtiyacınız harfe ihtiyacınız olmayabilir.
Hallederim de.
<laughs> Ben iyi değilim. Beni buradan alın.
Ben de değil.
<laughs> Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Tek kelime, başka da bir şey yok. Gelsin. Arapça kökenli muamma sözünün Türkçe karşılığı.
Belirsiz.
Hayır ama öyle bir şey. Daha tatlı bir şey. Muamma yani belirsizse nedir?
Belirsiz. Belirgindir. <laughs> Belirsizse.
Belirsizse belirgin midir efendim?
Belirsiz.
Değildir.
Değil.
Yani hakkında
Bilinmeyen. Bilinmez bir olma.
gibi bir şey. Sorarız birbirimize bunu.
Muamma bilinmez.
Birbirimize ne sorarız efendim?
Soru.
Hayır. Küçükken bir şey sorarız ya.
Nedir? Ne?
Ay yine şarkı. Bir nokta noktam kuyruğu var. At değil, bilmem nesi var, bilmem ne değil. Bu nedir? Bilmece. Yasemin Hanım, size şu an inanamıyorum ya.
Ama ne yapayım, çıkmadı yani. <laughs> Çok zorladım ama bu sefer çıkmadı.
Gerçekten inanılmaz. Bakın bu kısmettir. Bu başka bir şey değil.
Yok vallahi öyleymiş yani.
Gerçekten öyle. Ama evet, 6 tane daha sorumuz var ama burada tabii ya of, kusura bakmayacaksınız.
Bazen de çıkmıyor yani gerçekten. Of! <laughs> Çok varmış.
<laughs> Patlamayacaktınız. Bilseydiniz bana ne? Burada bu soruları kime soracağım? Hazırlanmış o kadar. 8 harfli efendim batı kökenli bir sıfat bilmeniz icap ediyor şu soruyla. Dolaylı anlamına gelen Fransızca kökenli sözcük.
<laughs> Dolambaçlı,
Değil değil, Fransızca kökenli. Dolaylı yani dolaysız, dolaylı.
dümdüz, dönemeçli, dolan...
Harf alsanıza ya.
Harf alayım.
Harf alalım ya.
Hakikaten alayım. Bir tane daha alayım.
Evet. Bir tane daha aldım.
Dolaylı.
Oh.
Dolaylı.
Yani
Direkt değil.
evet.
Direkt.
Nasıl dolaysız olsa direkt.
İndirekt. Endirekt.
En direkt doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Ünlü isimlerin daha çok da yazar ve çizerlerin takipçileriyle buluştuğu bir etkinlik.
Seminer, kongre, imza günü.
Değil değil, yazar çizerler ya. İmza günü doğru cevap.
İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Yine 9 harfli. Gelsin soru, süre gitmesin. Bunu bileceksiniz. Harran'a özgü konik kubbeli mimari örneği olan evlerin bir böcek yuvasından doğan adı.
Karınca yuvası,
Hayır, başka bir.
arı kovanı.
Arı kovanı doğru cevap.
Aa.
Siz bana inanmadınız da. Efendim yine 9 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. 3 saniye. Basın onu hemen. Aynen. Mecazen yeniden güçlenmek, kalkınmak anlamında kullanılan söz.
Ayaklanmak, ayağa kalkmak, sirkelenmek, kendine gelmek,
Böyle bir daha basit düşünün. Böyle, böyle, böyleyken böyle olmak.
uyanmak, kalkmak, dikilmek, dikilmek, üç, yeni,
Değil değil. Gibi bir şey. Ayağa kalkmak. Böyle eğilmek değil, dikilmek demeyin işte o.
dikilmek, dikelmek, <laughs>
Bir böyle iki çizgiyi <laughs> birleştirdiğimizde <laughs> olan şey nedir?
doğrulmak,
Doğrulmak doğru cevap. Vay be. Efendim 10 harfler, hırs yaptım bu alınacak bir tür şeyler. Efendim 10 harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Eski ama bilinen bir sözcük. Gelsin sorusu. Haksızlığa veya zarara uğrama durumu.
mağduriyet,
Mağduriyet doğru cevap. Efendim 10 harfli ve son sorumuz gelecek. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir söz dizisi. Gelsin soru. Geçmiş ve geleceği düşünmeden içinde bulunulan zamanı hissetmeye ve farkında olmaya çalışmak.
anı yaşamak.
Anı yaşamak doğru cevap.
Çok üzüldüm.
İşte şimdi üzülebilirsiniz <laughs> gerçekten.
Çok üzüldüm. Demek ki ben daha çok harflilerde iyiymişim.
Hayır yani orada dikkatiniz öyle bir dağıldı ki sizin ilk yarıda, ilk 7 soruda o stres sizi bitirdi ve bilmeceyi bilseniz şu an evet.
Dağıldı. Gerçekten çok stresliydim, dağıldım. Çocuğun sorduğu ne olur başka değil mi? Yani işte yok olmadı.
Kısmet işte.
Olmadı olsun.
Tamamen kısmet. Ama harika yarıştınız. Belki yine katılırsınız.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşürüz.
Katılırım. Tamam, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler Yasemin Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve hafta birincimizi yanımıza alıyoruz.